Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizler için nefis bir çorba hazırladım. Yayla çorbası. İçinizi ısıtacak nefis bir çorba. Denemenizi tavsiye ediyor ve hemen tarifimin ayrıntılarına geçiyorum. Çorbam için tencereme bir çay bardağı pirinci alıyorum. Üzerine su ilave edip pirincimizi güzelce yıkıyoruz. Yıkamış olduğum pirinçlerimin üzerine beş su bardağı sıcak suyu alıyorum. Şöyle bir karıştırıp ocağa alalım. Pirinçlerimizi haşlayalım. Haşlanmakta olan pirinçlerimizi ara ara karıştırmayı ihmal etmeyelim. Şimdi çorbamızın sosunu hazırlıyoruz. Bir su bardağı yoğurdu karıştırma kaseme alıyorum. Üzerine bir tane yumurta ilave ediyorum. Şöyle tepeleme dolu dolu bir yemek kaşığı un ilave ediyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Pirinçlerimiz de bu arada güzelce yumuşadı. Şimdi hemen çorbamın suyundan şöyle bir iki kepçe alıp sosumun içerisine koyuyorum ki sosumuzu da ısıtalım. Evet, şöyle güzelce karıştırıyorum. Ve çorbamın içerisine ilave ediyorum. Ben bir su bardak daha su eklemesi yaptım. Toplamda altı su bardağı su kullanmış oldum. Ve çorbanız size koyu gelirse, bakın şu anda benim çorbam bir bardak daha su istiyor. Kaynar su ilave edeceğim ve yedi bardak su ilavesi yapmış olacağım. Çorbamı bu şekilde beş altı dakika, dakika daha kaynatacağım. Ve rengini köy yumurtası olduğundan bu şekilde sarı bir renk aldı. Onu da belirtmek istiyorum. Hemen çorbamın sosunu hazırlamak istiyorum. E, tavama dört beş yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyorum. Üzerine bir yemek kaşığı kadar sıvı tereyağımı alıp eritiyorum. Kızdırmış olduğum yağımın içerisine bir yemek kaşığı, ay pardon bir tatlı kaşığı nane ilave edip şöyle bir karıştırıyorum. Ocağımı kapatıyorum. Kaynayan çorbama şöyle bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Biliyorsunuz bu tür çor-, yoğurtlu çorbalarda tuzu en son ekliyoruz.
Sosumu çorbamın üzerine döküyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, çorbam servise hazır. Bakın nefis de oldu. Denemek isteyen herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum.